Bak bakalım yavrum. Tertemiz yaptım. Şimdi şura değil bak, burayı alacağım. Orayı toprağını tutsun diye burayı böyle koydum. Buraya duvar çekeceğim bak. Şura nereden baksan 1 metreye yakın. Şurada şuradan itibaren 1,5 metrede ora. Oralara doğru gömeceğim. Şura tam 1 metre ha. Tam 1 metre bura. Metre. Şu yukarıya doğru da ben kolumu şöyle gerdiğim zaman 1,90. Ondan sonra şöyle gidiyor. Sağlı solu. Şuraya kadar sıvadım ki şurayı böyle balçık yapıp da duvarı kalkmasın, arkasından gitmesin su diye. Zaten fazla gidemez. Ondan geldi. Burayı böyle çektim. Şurayı şöyle kaya olduğu için kayanın yüzüne doğru çıktım. Buranın arkası da kaya zaten de. Şurayı da şöyle kayaya doğru çıktım. Ondan sonra şurayı şöyle iyicene sıyırdım kayadan. Sabah dolsun. Bir tek şurayı temizlemesi kaldı. Sabah dolduktan sonra bir açarım. Burayı da Allah'ın izniyle ileriye doğru tertemiz girer, sıyırırım. Da şuraya kadar. Güzel olacak ha.